Efendim bugünkü misafirimiz yakın zamandan beri tanıdığım müthiş bir insan. Kemal Kaptaner. Efendim hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk Ömer Faruk Bey. Size de hayırlı Ramazanlar ve tüm izleyicilerimize.
Bilmukabele. Sizden istirham etsem kendinizi böyle bir anlatmanızı lütfeder misiniz?
Eyvallah. Tabii kırk yıldır İstanbul'da yaşıyoruz ama İstanbulluyum diyen <laughs> birçok insan gibi biz de aslen başka yerlerden ama oldukça yakından Bursa'dan liseyi bitirince İstanbul'a gelmiştim bin dokuz yüz seksen beş yılında. Aslen Bursalıyım.
Bursa bizim çok sevdiğimiz, muhabbet beslediğimiz bir yer.
Eyvallah.
Ben de sık sık Bursa'ya giderim. Ama benim gidiş sebeplerim tabii muhtelif. Ramazan olduğu için pek onu zikredemeyeceğim. Fakat yine de kendimi tutamıyorum ve tabii İskender kebabı. <laughs> Müthiş bir lezzet.
Evet, iftarda <laughs> inşallah imkanı olanlar kaçırmasın.
Evet. <laughs> İnşallah.
Ee, tabii e, Ramazan deyince Bursa'daki Ramazanlar benim gözümde canlandı. Tabii Deniz Feneri'nin bir sivil toplum kuruluşu, bir S T K dernek olması gibi bizim vakıf medeniyetimiz e, Bursa'da Osmanlı'nın ilk başkenti olması hasebiyle çok tebarüz etmiş eserleriyle camileri, hamamları, türbeleri, aşevleri, medreseleri, hanları.
Ve hanları.
Ee, özellikle hemen hanım izleyicilerimizden Bursa'ya gidenler mutlaka Koza Han'ı ziyaret etmiştir. Ee, beş yüz yılı aşan tarihçesiyle e, dönemin ilk A V M'si diyebiliriz.
Müthiş.
Çünkü içinde muhtemelen seksenden fazla e, dükkanı olan İpek ticaretinin, yani İpek yolu üzerinde İpek ticaretinin önemli bir e, noktası e, Bursa Kozahan.
Tabii. Halen daha değil mi efendim?
Evet, halen aktif, yani turistlerin çok ilgi duyduğu.
Evet. Evet.
Tabi burada e, Kozahan'ın turistik öneminden ziyade ben vakıf medeniyetinin bir eseri olması, yaşayan e, ve çok e, güzel bir örneği olması benim gözümde canlandırdı. Bizim çocukluğumuzda çuvallarla ipek kozalarının e, getirilip satıldığı bir yerde ama şimdi sadece e, ürün olarak işte ipek kumaşlar, başörtüleri, şallar bunların e, satıldığı güzel bir mekan.
Ya. Evet.
Bahçesinde de Ramazan'dan sonra izleyicilerimiz Bursa'yı ziyaret ederlerse çay kahve içip o Osmanlı'nın o beş yüz altı yüz yıllık havasını teneffüs edebilirler.
Evet. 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 Onun bir gösterisi yapılıyor mu böyle bazı yerlerde nasıl kozadan ipek elde ediliyor?
Bazı turist gruplarını götürüyorlar.
Evet.
Ee, yani o kaynar suların içinde e, ipeğin çıkması, işte makaralara dolanması.
Evet.
Biz de çocukluğumuzda turist olarak değil ama komşularımızdan böyle ipek işi yapanların yanına giderdik, izlerdik. Çok ilgimizi çekerdi.
Tabii Kozahan örneğinde olduğu gibi Bursa'dan daha sonra Edirne'ye, daha sonra İstanbul'a taşınan payitaht, yani Osmanlı'nın başkenti, geçtiği her yerde tüm Osmanlı coğrafyasında böyle inci taneleri gibi vakıf eserleri serpilmiş. İşte bu vakıf medeniyeti günümüzde S T K'larla, Deniz Feneri gibi derneklerle devam ediyor. Bu bence bizim için çok değerli bir miras.
Tabii.
Yani o vakıfları yaşatmak ve günümüzde de bunları güncel uygulamalarla sürdürmek hepimizin üzerinde bir sorumluluk.
Çok doğru. O zaman siz tahsilinizi Bursa'da tamamladınız.
Liseyi Bursa'da bitirdim.
Evet.
Daha sonra bin dokuz yüz seksen beş yılında İstanbul Teknik Üniversitesi'ne geldim. Elektronik mühendisliği okuma e, niyetiyle.
Oo. Evet.
Ama üçüncü sınıftan itibaren İstanbul'daki bir kültür sanat yayıncılık ortamı beni cezbetti. Ee, okulu çok geç bitirdim. Yani mühendislik diplomamı almam epey uzun sürdü. Fakat daha e, diplomamı almadan kendimi e, reklam, halkla ilişkiler, yayıncılık bu sektörün içinde buldum.
O zaman meslektaşız yani bir bakımdan. <laughs> Evet.
Meslektaşız, doğru. Yani iletişim sektörü diyebiliriz ana başlık olarak.
Evet.
E, otuz yılı aşkın bir süredir iletişim sektöründe çalışıyorum.
Evet. Yaptığınız bazı işlerden bahsedebilir misiniz? Yani reklam olmadan reklamcılıktan mesela. <laughs>
Şimdi tabii çalıştığımız kurumlarda hep reklam kampanyalarına imza attık. Bir dönem işin mutfağındaydım, ajanslarda işin yapım tarafındaydım. Daha sonra yaklaşık on altı on yedi yıldır, yani meslek hayatımın yarısı mutfakta, yarısı masanın öbür tarafında geçti. Yani çalıştığımız kurumlarda tabii çok büyük reklam kampanyaları yaptık. Ama böyle iz bırakan, yani içinde kültür boyutu olan, örneğin bizim meşhur bir doksan sekiz doksan dokuz yıllarında Petlas reklamımız vardı. Hani burada marka adı zikrediyorum ama reklamın kendisinden dolayı zikrediyorum.
Tabii, hayır.
Ee, Çanakkale Savaşları'nda e, o e, yoksulluk, kıtlık döneminde e, askeri araçlara lastik almak için e, sahte para yapan bir askerimizin hikayesini e, biz reklam filmine, e, senaryoya dönüştürmüştük ve çok beğenilmişti, böyle gözyaşlarıyla izlenmişti. E, Çünkü bir gerçek hikayeye dayanıyordu. İstanbul'da o sahte Osmanlı parasını yapıp lastik satın alıp e, cepheye götüren ama orada e, Osmanlıca bir ibareyle bedeli Çanakkale'de ödenecektir ibaresiyle böyle çok hala hatırladıkça tüylerim diken diken olur.
Çok enteresan. Müthiş.
Hani bunu bir ticari reklam kampanyasından ziyade bir tarih bilinci, bir sosyal sorumluluk gibi adeta uzun yıllar yayınlandı birçok kanalda. Bunun dışında tabii daha böyle ticari birçok kampanya oldu.
Tabii.
Onlar şimdi reklama girmesin.
Tabii, tabii.
<laughs>
Fakat reklam tabii hayatımıza girmiş bir şey.
Reklamcılığın e, tarihi ne zamana kadar gidiyor? Ben bilmiyorum şahsen.
Ee, evet, tabii aslında kapitalizmle e, paralel gelişiyor diyebiliriz.
Evet.
Yani e, modern reklamcılık tabii Amerika'da böyle bin sekiz yüzlerin sonu, bin dokuz yüzlerin başı.
Evet.
Yani bizim de piyasada okuduğumuz birçok reklam üstadları, kitap yazanlar hep Amerika'da ajans kuranlar. Yani bizim dünyamızda kapitalizm bizim felsefemizle tam örtüşmediği için işte o e, reklam üretimi gerek prodüksiyon tarafında olsun, gerek dünya çapında markalar çıkması bizim hani Doğu toplumları diyeyim ya da İslam toplumlarında daha zayıf.
Evet.
Çünkü felsefemiz böyle tam batıdaki vahşi kapitalizm olmadığı için reklam hani kapitalizmin bir aracı ama bunu tabii olumlu yönde kullanmak, güzel amaçlar için kullanmak mümkün. Kısaca böyle özetleyebilirim.
Evet. Bir soru daha aklıma geldi. Yani bu reklam haram mı helal mi diye herhalde bir şey yani kimse sormamıştır veyahut da bilmiyorum sormak caiz midir ama bence bir beis yoktur değil mi? Reklam yapılması e, duyurudur bir yerde o.
Tabii ki. Yani tanıttığınız ürün ya da hizmetin vasıflarına göre, yani e, güzel, faydalı, helal ürün ve hizmetleri tanıtıyorsanız bu güzelliğe hizmet, hayırlı bir hizmet.
E, tanıtımdır. Evet. Tabii. Evet. Tabii.
Yani bu birçok konuda böyle. Tabii daha sonra e, reklam sektöründen daha çok sevdiğim ve uzun yıllar gönüllü olarak yaptığım radyoculuk doksanlı yıllarda, daha sonra kültür sanat faaliyetlerinde e, görev alma gibi e, işler yoğunlaştı ve iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarında da e, İ B B, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür A Ş Genel Müdürlüğü yaptım.
Oh.
E, çok severek, çünkü orada on altı milyonluk e, İstanbul halkına çok sayıda farklı kültürel faaliyetler sunma imkanı oldu. Yayınlar, kitaplar.
Birkaç tane örnek verebilir misiniz onlardan?
Evet, yani sizin de yakın dostunuz örneğin <laughs> İngiliz Müslüman muhtedi Peter Sanders'ın fotoğraf sergisini Taksim Meydanı'ndaki galeride açmak benim unutamadığım, hani sizinle ortak bir anımız.
Evet.
Kendisi Türkiye'de çok tanınmıyordu. Oysa İngiltere'de meşhur bir fotoğraf sanatçısı, onu Türkiye'ye getirmiştik. Bunun gibi yani yerli sanatçıların birçok tabii eserlerini, gerek konserler olsun, tiyatro olsun, kitap yayıncılığı, bunları yaptık ama uluslararası bağlamda örneğin Cervantes İstanbul'da diye bir proje yaptık. O da az bilinen bir konuyu işlemeye çalıştık. İstanbul'un Yüzleri, Yüzler serisinde iki bin on dokuzda işte ben görevden ayrılırken doksanı geçmiştik, yüze yaklaşmıştık. İşte İstanbul'un yüz işte köşkü, İstanbul'un yüz kütüphanesi, İstanbul'un yüz çeşmesi gibi böyle bir seri vardır.
Çok güzel.
E, şu anda yeni baskıları yapılmıyor sanıyorum ama e, o da bizim son dönem e, sürdürdüğümüz e, güzel bir yayıncılık çalışmasıydı.
Peter Sanders demişken tabii onu herkes Peter Sanders olarak biliyor. Fakat e, ben onun Müslüman ismini de biliyorum.
O nasıl?
Abdülazim.
Abdülazim çok güzel.
Abdülazim Sanders. E, Kendisiyle ben bin dokuz yüz seksen dokuzdan beri tanışıyorum ve Harem-i Şeriflerin genişletme inşaat projeleri varken biz filmini çekerdik, o da fotoğrafını çekerdi.
Bana iki tane hediye etti. Evimizde asılı, çok kıymetli bir sanatçımız.
Fotoğrafları ya evet, evet amin.
Allah uzun ömürler versin.
Onun fotoğrafçılığı aslında e, rock and roll o şarkıcılarını çekmekle başlamış altmışlı yıllarda.
Evet. Evet.
Onların içinde Yusuf İslam da var. Cat Stevens e, diğer adıyla malum.
Evet. Evet. O da İstanbul'u çok seven bir değerli sanatçımız Yusuf İslam.
Evet. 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 Abdülazim Sanders'ın tabii e, o iki evlilik geçirmiş. E, onu sevmek istemedim aslında. Çocukları Müslüman olarak doğmuşlar. Onun eşi de maşallah, eşleri de Müslüman, İngiliz onlar kendisi gibi.
Oh my.
Çok munis bir insan. Siz de tanıyorsunuz onu kendisini.
Eyvallah.
Kulakları çınlasın e, şu anda.
Evet, selam olsun.
Böyle bazı e, şeyler var. E, Müslüman olmuş arkadaşlarımız, dostlarımız var. Onlardan bir tanesini de belki bu vesile müsaadenizle zikretmek isterim. Kendisi e, Kaliforniyalı Harun.
Hı hı. Michael Switch.
Ha, evet, Harun Michael Scotch.
Evet. Kitabını, kitabını okumuştum.
Evet. Evet, onun da iki tane veya da üç tane kitabı Türkçe'ye tercüme edilmiş vaziyette.
Evet.
Allah ona da sıhhat afiyet versin.
Amin.
İsimleri maşallah böyle büyük bir liste olacak dostlarımız var hamdolsun. Amerikalı, İngiliz, Alman, efendim Fransız.
Evet.
Fakat e, ben sizi e, daha fazla yormamak için bir şeyi merak ediyorum. Hepimizin yolu şöyle veya böyle bir iyilikle kesişiyor. Sizin de hayatınızda unutamadığınız mutlaka iyilikler vardır. Onlardan bir tanesini rica etsem anlatır mısınız lütfen?
Tabii. Tabii pek çok hikaye var gözlemlediğimiz, yaşadığımız, duyduğumuz ama e, Deniz Feneri'ne davet edilince aklıma gelen, hemen ilk aklıma gelen Deniz Feneri ile ilgili bir hatıra. on yılı geçmiştir muhtemelen. Benim eşimin ailesi Tekirdağ'ın bir ilçesinde yaşıyor. Bir kurban bayramında biz kurban bağışımızı Deniz Feneri'ne yapmıştık o tarihte. Akabinde bayramın ikinci ya da üçüncü gününde Tekirdağ'ın ilçesine gittik eşimin ailesini ziyarete. Orada işte birkaç farklı ziyaret yaparken böyle bir arka sokağa girdik. Böyle fakir vatandaşlarımızın yaşadığı. Baktım bir Deniz Feneri aracı kurban eti teslim ediyor. Ya Allahu Ekber dedim, bizim et bizden önce buraya gelmiş.
<laughs> Maşallah.
O kadar çok unutamadığım bir anekdot oldu. Yani insanın, tabii biz böyle beklentimiz yok.
Evet, evet.
Yani yaptığımız bağışı illa görelim diye ki en doğal hakkıdır insanlar yaptıkları bağışı sorgulayabilir ki Deniz Feneri'nde zaten o sistem var. Bağışlanan her şey barkodlarla e, depoya, stoklara alınıyor. Daha sonra onun kayıtlarıyla kime ulaştığı kayıtlarda gözüküyor. Hangi tarihte Türkiye'nin ya da yurt dışında nerede kime teslim edilmiş o bağışlanan şey.
E, mutlaka e, izi sürülebiliyor. Tabii benim öyle bir beklentim olmadığı halde o Kurban Bayramı'nda o e, Tekirdağ ilçesinde o <clears throat> fakir mahallede o Deniz Feneri aracının kurban eti teslim ettiğini görmek benim için unutulmaz bir hatıra oldu ki e, yanımızda e, aileden de konuyu bilenler vardı, onlara da demiştik işte Deniz Feneri falan diye. Kendi gözleriyle organizasyonu görmüş oldular. O gerçekten beni çok etkileyen bir hatıradır.
Elhamdülillah, maşallah. Allah tekrar nasip etsin.
Amin. Amin.
Ee, diğer vatandaşlarımıza da inşallah böyle bu hayattayken görmelerini, yaptıkları iyilikleri ve esas tabii görülecek olan iyilik öbür dünyada, ahirette.
Eyvallah.
İnşallah onlar kaybolmaz. Hepsi tespit ediliyordur melekler tarafından. Efendim çok teşekkür ederim. Şeref verdiniz programımıza.
Ben teşekkür ederim misafir ettiğiniz için.
Sağ olun. Allah razı olsun. Eksik olmayınız.
Deniz Feneri'ne emeği geçen herkese, gerek organizasyon çatısı altında görev alanlara, gerekse bağış yapan, destek olan herkese e, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Amin.
Hepsine hayırlı Ramazanlar, şimdiden hayırlı bayramlar.
Efendim bugünkü konuğumuz değerli kardeşimiz, meslektaşımız Kemal Kaptaner'di. Kendisine teşekkür ediyorum. Ve tekrar başka bir konuğumuzla karşınızda olmayı diliyorum. Hepinize hayırlı Ramazanlar efendim.